Babacığım. Öyle üzgün bakma. Bak sana kurabiye yaptım. Üstelik güzel haberlerim de var. Avukat tuttuk.
İstemez. Ben artık buradan çıkmak istemiyorum.
O ne demek öyle ya?
O ne demek öyle? O ne demek öyle? Sen onu git Kerem Asteğmen'ine sor. Demek aşıksınız ha birbirinize. Hiç öyle bakma yüzüme. Ben aslında bir süredir farkındaydım. Cebinden bir kağıt çıktı. İçinde de ben sana aşık oldum yazıyordu. Demek aşığın Kerem Asteğmen'miş. İyi. Artık ben içerideyim nasıl olsa. Kerem Asteğmen terhis olunca sen de çeker gidersin Elmalı'dan onunla beraber.
Baba yok öyle bir şey. Ben seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Yok vallahi hiç dert değil yani. İşte görüyorsun ben burada oturuyorum, bir yere gitme şansım yok. E bu tabii senin için çok iyi. Canına minnet. Dışarıda artık Asteğmen'inle beraber rahat rahat görüşürsün küçük hanım.
Şirin Hanım. Evet. Konuşmuşsunuz babanızla. Tamamen yanlışlıkla. Gerçekten tamamen yanlışlıkla oldu.
Doktor, gözün aydın, sana hasta çıktı.
Ya komiserim iyiyim ben. Bir şeyim yok benim.